Barış, geçmiş olsun ilk olarak. Senden dinleyelim. Ne oldu sana, ne soruldu, neyle suçlandın? Senin cevabın ne oldu?
Öncelikle teşekkür ederim ve ilk selamı şimdiye kadar desteğini hiç esirgemeyen dostlara ve özellikle şu an sokakta olduğunu öğrendim kendi mahallem Armutlu halkına gönderiyorum. Var olsunlar. Onların desteği olmadan dayanmak güç olurdu. İkinci söyleyeceğim şey, biraz önce de arkadaşlara belirttim. Bu bir Barış Atay sorunu değil. Bir dizi oyuncusu gözaltına alınmadan hiç adı sanı duyulmayan, bir haber değeri taşımayan bir sürü insanın meselesidir aslında. Şu an tutuklu yargılananlardan 6'sı gibi serbest bırakılanlar da onlardan. En büyük takdiri bence onurlu duruşlarıyla onlar da hak ediyor. Suçlamalara gelince çok uzun bir süredir rastladığımız ya da şahit olduğumuz gibi aslında temelinde hiçbir delil olmayan, ne olduğunu bilmediğimiz, neyle suçlandığını asla sanırım öğrenemeyeceğimiz bir davayla yine karşı karşıya kalıyorduk. Sadece Redhack'le bağlantınız olduğunu düşünüyoruz. Hatta daha da açık tabiriyle belki çok komik gelecek bana çünkü komik geliyordu. Redhack sözcüsüne sesim benzediği için gözaltına alınmış durumdayım.
Yani sesinizi mi benzetmişler?
Bütün suçlama kaynağı da bu.
Başka bir delil vardır herhalde.
Sözcüye sesimin benzemesi.
Bir insanı gözaltına almak için sadece senin sesin benziyor değildir. Başka bir şey, size bir şey gösterdiler mi?
Hayır Cüneyt Bey.
Bir delil sundular mı?
Yani açıkçası benim dosyamda ilişkilendirilebilecek başka bir delil yoktu. Toplamda iddianamede sadece bazı sohbet odalarında sohbet edildiği, Twitter'da mesajlaşıldığı falan yazıyor. Ama kimin kiminle mesajlaştığı, ne konuştuğu falanla ilgili hiçbir şey yok. Ben Twitter'da hatta kendim paylaştığım bir espri üzerine Redhack sözcüsünün sesine benzediğim için gözaltına alındım. Yani burada polisler, savcı, avukatlarım, ben hepimiz bu duruma çok güldük ama sonuç gerçekten trajikomik. Bundan dolayı yargılanacaktım. Şimdi olayın özüne inmek gerekirse öncelikle eleştirim şu. Bu iktidardan beklenilmeyen bir davranış değil zaten. İktidar çok uzun süredir bazı şeyleri kendi iç meselesi ya da intikam meselesi haline getirmiş durumda. Redhack meselesi de bunlardan biri. Benim medyadan ya da sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla. Fakat şunu söylemeyi istiyordum zaten. Biraz önce de söyledim ama canlı yayında bir daha söyleyeyim. Bazı basın emekçilerini tenzih ederek, hariç tutarak çok uzun süredir yürütülen bu ana akım medyadaki biat kültürünün getirisidir bu. Hopa'da, ODTÜ'de, Roboski'de, Reyhanlı'da, özellikle Gezi'de 7 tane can gitmişken, Gülsuyu'da uyuşturucu çeteleri insanları vururken, bir dizi oyuncusu aralarında olmadığı için mikrofon uzatma gereği duymayan medya, bugün insanların sokakta herhangi bir sebep olmadan, herhangi bir delil olmadan gözaltına alınmalarına, hatta tutuksuz yargılanmayı bırakın uzun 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 yıllar tutukluluk sürelerinin devamına sebep olan davalara konu olmakta. En büyük eleştiriyi bence burada medya hak ediyor. Ben de bu sektörün içinden biri olarak kendi içinde olduğum medya sektörünü eleştiriyorum.
Eğer bu kadar görmezden gelinmeseydi bu kadar cesaretle canlarının istediğini yapamayacaktı erk ve egemen güçler diye düşünüyorum.
Peki Barış, dönüyor musun bu akşam İstanbul'a hemen, yoksa bekleyecek misin diğer arkadaşların ya da bu diğer isimleri siz tanıyor musunuz? Arkadaşlarınız mı, yeni mi tanıştınız acaba?
Hayır, hepsiyle <laughs> İstanbul'dakilerle gözaltına alındığımızda diğer şehirlerden getirilen arkadaşlarla da nezarette tanıştık. Hepsi isim isim çok değerli insanlar. Öğrenciler var aralarında, çalışan emekçi insanlar var. Çoluk çocuk sahibi ve sadece bilgisayara girip sosyal medyayı kullanan insanlar var. Gerçekten çok enteresan bir ortamdı. Kimse neden orada olduğunu bilmiyordu mesela. Ama bu Redhack'i yakalama olayı o kadar artık hükümet için büyük bir baskı unsuru olmuş durumda ki gerçekten biraz sağa sola saldırılıyor gibi bir görüntü var şu an.
Peki. Barış Atay, çok teşekkür ederim. Canlı yayında hemen serbest kaldıktan sonra sorularımızı yanıtladı. Biz dahil medyayı da eleştirdi. Teşekkür ediyorum Barış. Eleştiriler elbette olacaktır. Biz en azından ben kendi şahsım üzerine düşeni alıyorum ve önümüzdeki programlarda da sevgili seyirciler ya da bugüne kadar da elimizden geleni yapıyoruz.
Ben teşekkür ederim.